Dondurma değil yalnız. Dooondurma! Direkt Kalamar Pansiyonu hatırladım. Bir de Yoyo'yu. Geçenlerde hurdacıyla karpuzcu aynı anda geldi. İkisinin sesleri birbirine karışıyor ve sonunda artık birbirlerine laf atmaya başladılar. Karpuzcu hurdacı diye bağırmaya başladı. Hurdacı da bu jeste karşılık vererek karpuz diye bağırmaya başladı. Ve Yoyo'daki o overlock makinesi sahnesini hatırladım. Benim mizah dünyamda bir klasiktir o sahne. Bu dondurmacı da ara sıra geliyor ama dondurma değil. Dooondurma. Dondurmayla doondurmanın farkının ne olduğunu anlamak için bir gün belki alırım.